Siluet Mint, dünyadaki en yenilikçi ve güçlü, kişiselleştirilmiş damgalama sistemidir. Makinenin termal baskısı, kişiselleştirilmiş tasarımlarınızın üç boyutlu kabartmalarını Mint damga levhaları üzerinde oluşturmanızı sağlar. Mint mürekkeplerini damganıza uygulayın ve hazırsınız. Mint mürekkebinizle tekrar basmadan önce elli defaya kadar damga yapabilirsiniz. Siluet Mint kutusunun içerisinde aşağıdakiler yer almaktadır. Siluet Mint, kişisel damga yapıcı, U S B kablosu ve güç adaptörü, Mint Studio yazılımı, Mint kullanım kılavuzu, otuz milimetreye otuz milimetre tabanlı damga levhası, etiketler ve kapak. altmış milimetreye altmış milimetre tabanlı damga levhası, etiketler ve kapak. Kırmızı, sarı, mavi ve siyah Mint mürekkepleri ve binlerce tasarım arasından seçim yapabileceğiniz Siluet tasarım mağazasına ücretsiz deneme aboneliği. Mint'in kurulumu hızlı ve kolaydır. Güç kablosunu prize takın ve Mint'i içerdiği U S B kablosunu kullanarak bilgisayarınıza bağlayın. Mint Studio, Mint'i çalıştıran güçlü ve kişiselleştirilmiş bir yazılımdır. Mint Studio'yu bilgisayarınıza yükledikten sonra ilk kişiselleştirilmiş damganızı yapmaya hazırsınız. Bilgisayarınızdaki bir yazı tipini kullanarak metni damgaya dönüştürün. Mint Studio, değişik yöntemlerle mükemmel damgalar oluşturmanızı sağlar. Siluet tasarım mağazasındaki tasarımları kolaylıkla damgaya dönüştürebilirsiniz. Kendi tasarımınızı Mint Studio ile oluşturun. Mint Studio'ya bir görüntü yükleyin. Bir fotoğrafı şaşırtıcı bir biçimde damgaya dönüştürebilir veya bu seçeneklerden bir tanesini ya da hepsini hayal edebileceğiniz ne varsa oluşturarak birleştirebilirsiniz. Bir görüntüyü Mint Studio'ya dosya açı seçerek yükleyebilirsiniz. Çalışma alanınızın boyutunu Mint Studio'nun sağında yer alan damga ayarları penceresini kullanarak değiştirebilirsiniz. Her bir hazır damga şablonu bir damga levhası içindir. Bugün yapacağımız damga otuz milimetreye otuz milimetre boyutundadır. Uyumlu olan şablonu seçeceğiz. Dosya, yeni sekmesini seçerek en baştan da tasarlamaya başlayabilirsiniz. Siluet Mint'inizle gelmiş bir tasarımı kullanalım. Mint Studio'da kütüphanenizi seçin ve bir tasarım belirleyin. Tasarımınız hazır olduğunda Mint'e göndere tıklayın. Mint Studio, tasarımlarınızı sizin için otomatik olarak hazırlar. Mint'i başlata tıklayın ve damga levhanızı Siluet Mint'inize yerleştirin ve sihrin gerçekleşmesini izleyin.
Birkaç saniye içerisinde tasarımınızın şekil aldığını göreceksiniz. Mint'in termal baskı teknolojisi size her zaman net sonuçlar verir. Tasarımınızın baskısı bittiğinde damga levhanızı delikli çizgi boyunca katlayın ve karton plakayı ayırın. Plastik kapağı damgadan ayırın ve damgayı karton levhasından çıkartın. Şimdi damgayı sökülebilen bir damga tabanına yapıştırın. Mint mürekkebinizi damganıza uygulayın. Damga malzemesi mürekkebi emer. Bu da yeni çıkmış damganızın onu tekrar mürekkeplemenize gerek olmadan elli defaya kadar kullanabilmenizi sağlar. Damganın mürekkebi emmesi için birkaç dakika bekleyin. Damgaladığınız tasarım temiz hale gelene kadar fazla mürekkebi damgalayın. Damgalarınızı ilk bakışta ayırt edebilmeniz için içerikteki etiketleri damgalamayı unutmayın. Hazırladığınız damga ile yapabilecekleriniz: kişiselleştirilmiş etiketler, parti hediyeleri, kırtasiye ve daha fazlası. Damgalarınızı saklayın ve onları istediğiniz zaman tekrar mürekkepleyin. Tasarlayın, hazırlayın, mürekkepleyin, damgalayın. Silhouette Mint tüm projelerinize unutulmaz bir tarz ve renk katmanızı sağlayacak. Yaratıcılığınızı Silhouette Mint'le geliştirin ve renkli damgalar hazırlayın.